Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Wuxia, namı diğer Gülfidan. Hoş geldiniz. Rank girdim, solo girdim. Louis'i aldım bir de. Solomuza change aldılar. Rakipten tırstık, takım tırstı. Bunlar bizi dider atar gibisinden şeyler yazdılar. Ben de şimdi Fanny olan bir de Franco'dan aşırı korkuyorum. Bakalım. Umarım videonun hatırına yenilmeyiz. Eğer video hoşunuza giderse abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Hop, Franco vardı. Aslında ikinci skill mi açsaydım? Ya iki olamayacağım ya. Oynar mıyız acaba? O da ben de iki olamadık ya. Ben biraz şeye daldım. Fanny bizim buff'a gitmiş. Az daha çekiliyordum. <clears throat> Atlas gör kanka. Bu adam ne salmışlar bunun yanına ya. Sevmiyorum Fanny ya. Ay senin. Şimdi vursam iyiydi. O 4 olmuş, ben olamadım. Ya buna geldim ama boşa geldim ya. Ayarlarım şaştı karşıda Fanny olunca. <laughs> Alır onu. Güzel. Güzel. Teşekkür ederim. Alta doğru gidecektim. Şu farmı alayım. Öf. Fiske atacaktım.
Aa, adama doğru gitmek istiyorum. Abi zamansız oynadılar. Olmadı yani bir. Ben de gelmiş olsaydım yanlarına. Yani bunu zaten öldüremeyeceğim için. Bu beni yine keser. Hadi al var. Ah gel. Franco'dan ve Fanny'den korkma. Çok kötü bir oyun sergiledim. Daha gerçi dakika 4 de yani. Şu ana kadar pek memnun olmadım anasını satayım. Korkuyorum çünkü. <laughs> Güzel. Abi bu bir canlı geziyor ya. Şimdi ben bunu oynayacağım da. Şekil A'da görüldüğü gibi. Kanka bizim bunu... Ha. Alt. Evet onu alır. Güzel. Gel. Sana yardım edeceğim. Abo. Parlayan asa alayım. Bizim de mid kuleyi düşürmemiz gerekiyor ya. Oy, bir kaşıntı geldi. Ulan Franco'ları da iyi çekmiyor da işte. Çekemez çekemez deriz. Şimdi bir anda çekiverir.
Evet evet, o da ölür. Tamam. Ama Bruno'ya yetişemem. Bruno onu kovalamasın. Görüşünüzü aldı kanka. Gel. Aa, telefon dondu. Hadi. Onu dönsen oynarsın da. Toparladım ya. Biraz böyle kötüydüm. Aynen, bu Bruno'yu biz kastırmasak şahane olur. <clears throat> Funny Blues'u. Au. Ben gideyim bizim Blue'yu alayım. <clears throat> Oğlum Fanny gelirse çarp atacak da işte, niye yapıyorsunuz böyle? Tamam Blue. Hani gerçi geliyor. Oh canıma bakın. Öldüremediniz mi? Hadi. Ben kaçtım, o da kaçtı ya öyle. Of ya. Şunu alayım. Bekleyin abi. Ya şu Fanny'yi ondan bırakmasaydınız iyiydi ya. Bekliyor bekliyor. Gel yanıma. Yok, gelmedi. Blue'sunu saldık ama herifin. Hadi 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 hadi. Aldı ya. Tutamadı. Alt üst itilmesi lazım.
Güzel. O da ölür. Ah. Geldim. Aa, dakika 12 değil ya. Bence gerek yok şu anda. Alpa tek başına zorlama kanka ya. Dedim ki götür beni aya aya. Ben oyun oynarken kendi kendime aşırı derecede şarkı mırıldanırım. Aranızda bunun telife falan sebep olup olmadığını bilen varsa bana yardımcı olabilir mi bu konuda? Gel. Gelemez sana. Gelemez. Ah, üst kuleye bakın. Kimde kaldı o? Ben kaçırdım. Dön. Ölmeyin. Kanka bize bunlardan ziyade <clears throat> lane burada. Uf. Belki orada bakayım. Kaçmış. Dedim ki gider beni ayağa. İnşallah çarpı vardır. Oo, oo. Tamam. Hey. Öleceğim.
Ah! Öldüm ya. Şu change'e yetişebilir miyim acaba? Change kaçmaya devam et. Heh. Kaç kaç kaç. Beyzat. Abi haya orada ölmezsin umarım ya. Heh. Evet. <clears throat> Artık almayı başarırsak ha güzel. Güzel bir TF'de bu oyun biter. Bak bu adam. Orada bu adam. Kör etti. <laughs> Beni falan çekmesin de şuradan dürteyim ya. Aslında Franco olmasa karşımda gerçekten aşırı derecede zorlayacağım bunları. Ama bu Franco yüzünden yaklaşamıyorum ya. Lan ben de birini çekti sandım. Alalım alalım alalım. Ananı. Ananı. Döndü mü Fanny? Fanny'ye bak. Fanny bizim Blue'da. Bizimkiler daha burada. Öldüm. Abi tankımız satıyor ya. Geç kalacağım abi tabii ki de. Bak o da ölecek. Yani gerçekten yazık ya. Ya ben olacağım onun yüzünden ya. Abi tankımız satıyor. Taşıyın diyor. Zaten taşımaya çalışıyoruz. Bakar mısın attığı skill'e ya? Bilerek satıyormuş. Allah aşkına ya. Satıyor oyunu.
Yani gerçekten onlar oradan tutsunlar, ben buradan minyonu tutayım. Solo girdim, hiçbir maç free olmuyor ya. Buna kim ne dedi de kendi kendine satıyor. Haya yakalandı. Bu ölmeyi mi bekliyor orada? Yok ya, özürlü ya. Özürlü ya. Buna kim ne dedi de bu oyunu satmaya çalışıyor ya. Önde olduğumuz maçı bunun yüzünden geri düştük. Neyse, ölümsüzlük aldım. Hayır, bırak da buff'ları. Ah ah, kaderim. Gelemez ya buraya. Ölme. Geri savunmaya geçelim. Bakın şopara bakın.
O da ölümsüzlük. Salak herif. Salak herif. Minyon sokmayın. Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu ayrıca çekip diğerinin üzerine ekleyeceğim. Çünkü kaybettiğim için, yani maçı kaybettiğim için ve komik bir şekilde kaybettiğim için ben hoşça kalın falan demeden videoyu kapatmıştım. Ama sonra izledim. Kaybetsem de atılabilir bir video olduğuna karar verdim. Onun için bu çektiğimi üzerine ekleyeceğim. Umarım yani giriş gelişme ve sonuç kısmını analiz edebilirsiniz. Solo girince bu işler böyle oluyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.